Zamanda yolculuk, bilim kurgu filmlerinin vazgeçilmez konusu. Peki, gerçekten mümkün mü? Önce geleceğe gitmekten başlayalım. Einstein'ın görelilik teorisine göre zaman mutlak değildir. Işık hızına yaklaştıkça zaman yavaşlar. Yani bir astronot ışık hızına yakın bir hızla uzaya çıkarsa, dünyada yıllar geçerken o sadece birkaç gün yaşlanır. Bu durum zaman genişlemesi olarak bilinir. Şimdi gelelim geçmişe gitmeye. İşte burada işler karışıyor. Geçmişe gitmek zaman paradokslarını beraberinde getirir. Mesela geçmişe gidip büyük babanı öldürürsen, sen nasıl doğdun? Bu tür paradokslara bilim şimdilik net bir yanıt veremiyor. Bazı teorilere göre solucan delikleri bir kapı olabilir. Ama onları sabit tutmak ve kontrol etmek şu an imkansız.